Kombine ameliyat nedir? Kombine ameliyatları erkeklerde ve kadınlarda uygulayabiliyoruz. Yani kombine ameliyat birden çok ameliyatın tek anestezi seansında birlikte tamamlanması işlemidir. Böylece aynı anda birçok problemi çözme şansına sahip oluyoruz. Örneğin kombine ameliyatlarda genellikle karın problemi çözülürken memenin de toparlanması ya da büyütülmesi yapılabilir. Yani bunu sıklıkla yapıyoruz. Ya da vücudun belli bölgelerinden yağ alıp belli bölgelere vererek ya da yağ alma işlemiyle birlikte memenin toparlanması veya bel yağlarının alıp karnın şekillendirilmesi kombine ameliyatlara bir örnektir. Erkeklerde de yine genital estetikle birlikte six pack, karın oluşturulması ya da jinekomasti dediğimiz memenin büyümesine yönelik, erkek memesinin büyümesine yönelik problemler rahatlıkla kombine ameliyatlarla çözülebilir.